Merhaba sevgili örgü severler. Bu bölümde de sizinle ceketimizin kolunu ve kesimlerini çalışacağız.
Evet sevgili örgü severler, penguenli ceketimizin kolu için biz şişe kırk iki tane ilmek attık ve şimdi sekiz diş haroşa oluncaya kadar normal düz bir şekilde örüyoruz. sekiz sıranın sonunda kol arttırımlarımız başlayacak. Ama öncelikle biz sekiz sıramızı tamamlayalım. Düz örerek haroşa yine başladım ben. Şimdi iki taraftan arttırma yapacağız. Birinci ilmeği normal örüyoruz. Boş alıyorum yani ben örmediğim için ilk ilmeği. İkinci ilmeğin içinden de böyle çaprazlama girip üstten önce, sonra da aradan tekrar bir kere daha girip bu şekilde arttırıyoruz. İki oldu. Şimdi diğer başa kadar öreceğiz. Tekrar ilk ilmeğimi boş alıyorum. Bu şekilde. Tekrar üstten bakın çaprazlama giriyorum. İpimi atıyorum. İçinden çıkarıyorum. Fakat şişten atmadan tekrar araya sokuyorum ve tekrar bir ilmek arttırıyorum. Bu şekilde şimdi bundan sonra artık her dört dişi ördükten sonra beşinci sırasında arttırmalarımızı yapacağız. Şimdi bu arttırma sıramız zaten olduğu için bu, e, bunu e, sıra olarak saymayacağız. E, bu sırayı bitirdikten sonra dört diş üstünü öreceğiz ve beşinci sıramızda tekrar arttırma yapacağız. Yani dört diş sıramızı net bir şekilde her seferinde öreceğiz. Şimdi bu arttırma sıramız bitti. Sırayı tamamlayalım. Evet, bu sıramız tamamlandı. İki tarafı da arttırmış olduk. Şimdi dört tane tekrar bir sayarak, yani birinci sıramız diye sayarak toplam sekiz sıra boyunca haroşa örüyoruz tekrar. Ve tekrar birer tane arttıracağız. Aynı şekilde artışlar devam edecek. Örgü boyunca kol kesimine kadar her dört dişte, dört dişi ördükten sonraki sıralarda arttırmalarımız devam edecek. Bir, burayı aynı zamanda hem on altı sıraya tamamlayınca kutu koyacağız tekrar penguenler için. Onu da kaçırmayalım. Şimdi bir ikinci artışa kadar gelelim. Evet, toplam on altı sıra haroşamız oluştu. Şimdi biz tekrar iki tane kare koymamız gerekiyor. Ve bunun için iki tane arttırma yaptık tabii biz. İkinci arttırmamız da yapıldı bu arada. Şu an kırk kaç oldu? iki, dört, altı, sekiz, on, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk iki, kırk dört, kırk altı ilmeğimiz oluştu. kırk iki ilmekti. dört tane arttırmış olduk. sekiz. Aslında bu sırayı komple haroşa örüyoruz. Arkadan yine kuracağız. Çünkü zaten düz öreceğimiz için. Şimdi kenardan sekiz haroşa örüyoruz. on tane ters örüyoruz. Tekrar on haroşa örüyoruz. on tane ters örüyoruz tekrar. Ve kalan sekiz ilmeğimizi tekrar haroşa örüyoruz. Şimdi burada bakın düz boşluklarımız oluştu. Şimdi bunları yine bir e, ortalama şu aradaki haroşeler, e, yeni koyduğumuz haroşeler on diş oluncaya kadar devam ettireceğiz. Ama bu arada kol arttırımlarımız da devam ediyor. Bir sıra daha örüp döndükten sonra e, üçüncü kez kolumuzu da arttıracağız. Tekrar arka yüzdeyiz. sekiz haroşemizi örüyoruz. on tane ters örüyoruz. Tekrar on haroşa örüyoruz. Ve on ters örüyoruz. Ve kalan sekiz ilmeği haroşa örüyoruz. Şimdi tekrar birer arttırmalarımız var. Birinci ilmeği boş alıyorum. İkinci ilmeğinden çaprazlama girerek bir tane ilmek çıkarıyorum. Ve diğer başa geçiyoruz. Ve arka yüzden diğer tarafı da arttırıyoruz. Aynı şekilde boş alıyoruz. Üstten çapraz giriyorum, ilmeğimi atıyorum. Çıkarmadan araya tekrar şişimi sokup örüyorum. Şimdi kenarda iki, dört, altı, sekiz, dokuz ilmeğim oldu. iki, dört, altı, iki, dört, altı, sekiz, bir de arttırmayla dokuz oldu. Ve tekrar ters on ilmeğimi örüyorum. Aradaki on haroşayı örüyoruz. Ve tekrar ters örüyoruz. Şimdi bir dört diş boyunca arttırmadan bir örelim. Modelimiz de devam edecek. dört sıranın sonundaki arttırmaları şimdi yine yapıyoruz. Burayı arttırdım. Arkadan da tekrar arttırıyorum. Tekrar çapraz girerek bir ilmek çıkarıyorum. Ve tekrar dört sıra boyunca, yani dört diş sıra boyunca diyelim, <clears throat> öreceğiz. Yalnız bu arada iki diş sonra karemiz herhalde bitiyor. Ona bakacağım şimdi hemen.
Şimdi kenarlarda da artışımla birlikte on haroşa oluştu. on, on, on diye on şeklinde artık sayabilirsiniz. Şu an elli ilmek var şişimde. Hemen ön yüze geleyim, bir göstereceğim size de. Son artışımla birlikte burada da iki, dört, altı, sekiz, on haroşa oldu. Burası da arada da iki, dört, altı, sekiz. İki diş daha buraya yaptıktan sonra artık kareleri kapatıyor. Zaten başka kare koymayacağız oraya. Şimdi e, iki sıra daha örelim. E, dört sıranın sonunda da, yani kareleri kapattıktan sonraki iki diş sonunda tekrar birer tane kol için arttıracağız. Şimdi bir dört sıramızı tamamlayalım hemen. Evet, on dişe tamamladık yine bu arayı. Şimdi son kez artık düz örüp arkadan hepsini tekrar haroşa örmeye başlıyoruz. Karelerimizi kapatacağız artık. Ve bundan sonraki bölüm artık tamamen haroşa ile devam ediyoruz. Buraya sadece iki tane penguen işlemek istiyoruz. Ve arka yüzde artık tüm ilmekler haroşa olarak örülüyor. Evet, şimdi bir sıra daha gidip gelip tekrar e, kol arttıracağız. Bu dördüncü sıramız çünkü. Onu da hemen örüyoruz ve dönüşte kolumuzu tekrar arttırıyoruz. Evet, dördüncü sıramız tamamlandı artıştan sonraki. Şimdi tekrar e, birer tane arttırıyoruz. Birinci ilmeği boş alıyoruz. İkinciyi örüp aradan tekrar batarak bir ilmek çıkarıyoruz. Diğer başa kadar öreceğiz. Arka yüzde tekrar bir ilmek çıkaracağız. Ve toplam elli iki ilmeğimiz oluşmuş olacak. Evet, arttırdıktan sonraki dört dişimiz tamam. Şimdi tekrar bir arttırma yapıyoruz. İkinci ilmeğin içinden tekrar çapraz girerek bir ilmek arttırıyoruz. Evet, arka yüzde tekrar bir ilmek arttırıyoruz. Şu an toplam elli iki ilmek oldu. Ve başa geldikten sonra bir dört diş daha, yani sekiz sıra daha öreceğiz. Tekrar arttıracağız. Evet, tekrar dördüncü sıramız tamamlandı. Şimdi bir kere daha arttırıyoruz.
Ve sıra sonuna kadar örüyoruz. Ve arka yüzde tekrar arttıracağız. Ve arka yüzden şimdi tekrar birinci ilmeği boş alarak ikinci ilmeğin içinden tekrar arttırıyoruz. Şu an elli dört ilmek oldu şişimizde. Tekrar bir dört diş örüyoruz ve tekrar arttıracağız. Evet, şimdi ben bütün arttırmalarımı tamamladım. Bir kontrol edelim. O elli sekiz ilmeğim oldu şişte. Bunu nasıl kontrol edebiliriz? Şuradaki dişleri sayarak kontrol edebiliriz doğru yapıp yapmadığımızı. Ee, ilk önce sekiz haroşa örmüştük. iki, dört, altı, sekiz. Bir tane arttırdık dokuzuncuda. iki, dört ördük. Bir tane arttırdık beşincide. iki, dört ördük. Bir tane arttırdık beşincide. Tekrar iki, dört arttırdık. iki, dört arttırdık. iki, dört arttırdık. iki, dört arttırdık. iki, dört arttırdık ve iki, dört ördük. Şimdi e, iki taraftan da dörder ilmek keseceğiz. Yani şurada toplam sayıyı da vereyim ben size. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk iki, kırk dört, kırk altı, kırk sekiz diş haroşemiz oldu kolumuzda. Şimdi artık kesime geçiyoruz. Buradan e, örerek dört ilmek kesiyoruz önce. Diğer başa kadar örüyoruz. Evet, arka yüze geçiyoruz. Tekrar dört ilmeğimi eksiltiyorum. Örerek üstünden atlatıyoruz. Ve dört. Şimdi bu ilmeğimi haroşa ve yanındaki iki tane haroşa ördüm. İpimi öne atıp iki tane ters örüyorum. Bu yine keseceğim yerleri belirlemek için. Diğer başa doğru örüyorum. Son dört ilmek kalıncaya kadar bir örelim. dört ilmeğim kaldı. Yine ipimi öne atıp iki tane ters örüyorum ve iki haroşemi örüyorum. Şimdi e, toplam elli ilmeğim kaldı şişte. Çünkü elli sekize kadar arttırmıştık. Dörder kestik. E, şimdi tekrar birer ilmek keseceğiz. Sağ ve sol biraz farklı kesiliyor. Onu göstereceğim şimdi. Yalnız kolun, e, kolda bir şey yapacağız. Her ön yüzde kesmeyeceğiz. Atlatmalı olarak keseceğiz. Şimdi bu yüzde keseceğiz. Bir sonraki sırada kesmeden bir sıra gidip döneceğiz. E, bu e, şekilde ilmeklerimiz birden eksilmemiş olacak.
Ve aynı zamanda reglan kolun yaka kısmını da çıkarmış oluyoruz. Çünkü çok fazla kesersek yakamız güzel düşmez. Atlatmalı keserek omuzdan bisiklet yakası çıkaracağız. Onun için ön kısımları oymamıştık zaten. Şimdi <clears throat> aynı şekilde şimdi iki haroşimizi örüyoruz. İki düzümüzü örüyoruz. Bu e, sağ taraftan üstten çaprazlama girerek kesiyorum. Kolda da öyle yap, e, ön kısımda da öyle yapmıştık. Diğer tarafta da onu da şimdi göstereceğim. altı ilmeğim kaldı. Yine şuradaki sol taraftaki kesim için söylüyorum. İlk ilmeğimi çeviriyorum ve araya giriyorum. İki ilmeğin arasına girerek kesimimi yapıyorum. İki düzümü örüyorum ve iki haroşemi örüyorum. Arka yüze dönüyoruz. İki haroşemizi örüyoruz. İki ters örüyoruz ve tekrar haroşaya dönüyoruz. Evet, iki tersimi örüyorum burada ve son iki haroşemi de örüp başa geliyorum. Şimdi bu yüzde bir sıra kesmeden gidip dönüyoruz. Bakın düzlerimiz burada çıktı. Şurada da çıktı. Şimdi e, bir sıra gidip dönelim hemen kesmeden. Evet, bir sıra kesmeden gidip geldik. Şimdi tekrar kesiyoruz. İki haroşemizi örüyoruz. İki düzümüzü örüyoruz. Bu taraftan sağdayız. Üstten çapraz girip kesiyoruz. Şimdi sol kesimde yine şu haroşemi çeviriyorum ve araya giriyorum. Yani iki, iki ilmeğin arasına girip kesiyorum. İki düzümü örüyorum ve iki haroşemi örüyorum. Şimdi tekrar bir üç sıra, nasıl olsa bir sonraki sırada geçmeyeceğiz. üç sıra hemen hızlıca örelim. Ve tekrar kesimi göstereyim ben. üç sırayı tamamladık. Şimdi tekrar kesiyoruz. İki düzümüzü örüyoruz. Üstten çapraz girerek bir ilmek eksiltiyoruz. İp de takılıyor bu arada. Şimdi diğer başta da zıt yönde keseceğiz. Evet, iki ilmek kaldı. Şimdi yine bunu çeviriyoruz. Şu şekilde hemen böyle çevirip araya giriyoruz ve kesiyoruz.
Tekrar üç sıra örüyoruz. Kesmeden üç sıra normal örün ve tekrar kesin. Bu şekilde şişimizde, e, toplam, e, yirmi sekiz ilmek gibi düşünüyorum. yirmi sekiz ilmek kalıncaya kadar bu şekilde kesmeye devam edelim. Ve ben size daha sonra ne yapacağımızı göstereceğim. Evet sevgili örgü severler, e, yirmi sekiz ilmeğe düşürdük. Atlatmalı olarak, e, her iki sırada bir kestik. Her sırada kesmedik. E, ve yirmi sekiz ilmeğimiz şişte şu anda. E, bunu da şişten çıkarmıyoruz, beklemeye alıyoruz. E, ve ben size daha sonra arka bölümü nasıl yapacağınızı göstereceğim.
Bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Bizi desteklemek için videolarımızın altına yorum yazabilir ve kendi Face sayfanızda paylaşabilirsiniz. Sevgi dolu örgüler diliyorum.